Merhabalar, bir süre aradan sonra altıncı kayıtla sizinle beraberim. Sigara ile alakalı olarak bırakma yolculuğumuza devam ediyoruz. İnşallah siz de benimle beraber bağımlılıklarınızı bırakmaya devam ediyorsunuzdur. Yine hatırlatıyorum, bu videolar sadece sigarayı bırakmaya yaramıyor. Bu videolar tüm bağımlılıklarınızı bırakıp zihinsel ve fiziksel olarak, psikolojik olarak özgürleşmenizi sağlıyor. Biliyorsunuz güzel hisler ne kadar çok hissedersek hayatımızda ama zorlamadan, yani olumlamalar vesaire yapmadan o kadar e, hayatımız güzelliklerle doluyor. Peki bu güzel hisleri biz nerede bulacağız? Birazcık e, bugün aslında onlardan bahsediyor olacağız. Daha çok e, içsel yavaşlamaktan bahsediyor olacağız bugün. Bugünün konusu içsel yavaşlamak ve bilgeliği takip edebilmek. İçsel olarak yavaşlamak dediğimde e, tam olarak bir şey anlamıyor olabilirsiniz. Yani e, iç dünyanızdan bir haber olabilirsiniz. Düşüncelerinizin içeriden kaynaklandığından bir haber olabilirsiniz. Ya da e, içeriden dışarı yaşamı bilmiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla ilk olarak hani buradan başlamamız gerekiyor. E, İçsel olarak yavaşlamak bizim elimizde mi diyebilirsiniz örneğin. Evet, bizim elimizde. Ee, içsel olarak hızlanmak bizim elimizde mi? Evet, o da bizim elimizde. O zaman şöyle diyebilirsiniz. Düşüncenin kontrolü hani bizim elimizde değildi diyebilirsiniz. Ee, bu çok mantıklı bir soru olur. Düşüncenin kontrolü bizim elimizde değil. Evet, düşünceler geliyor ve gidiyor. Tıpkı dalgalar gibi. Ancak o dalgalarla boğuşmak ya da boğuşmamak kısmı bizim elimizde. Yani e, dalgaların içinden geçebiliriz, dalgalarla rahat bir şekilde akabiliriz ya da dalgaların içinde çırpınıp boğulabiliriz. İşte düşünceler de aynı bu şekilde ilerliyor. İçsel dünyamızda içe döndüğümüzde, içimize baktığımızda, yani dış dünyaya değil de e, zihnimize gele, geliyormuş gibi olan düşüncelere baktığımızda e, bir düşünce denizi görebilirsiniz. Belki içsel yavaşlamayı size bu şekilde aktarabilirim.
Bu düşünce denizin içinde düşünce dalgaları görebilirsiniz, enerji dalgaları görebilirsiniz. Ve bunlar geldiğinde, ki bunlar her an ve her saniye geliyor. Günde altmış bin ila yüz bin arası düşünce düşünüyoruz ve bunların çoğunun farkında değiliz. Yani çok az bir miktarının farkındayız aslında. Dolayısıyla bunlar her zaman geliyor. Sürekli o dalgaların içindeyiz aslında. Peki bu dalgalarla ne yaptığımızın farkında mıyız? Yani asıl soru bu. Ben o dalgalar geldiğinde ve istemediğim bir dalga rutini geldiğinde, negatif ya da pozitif olabilir, fark etmez. O kişiden kişiye göre değişiyor. Kimi insanlar pozitifi baskılamaya çalışıyor, kimi insanlar negatifi, kimi insanlar hepsini. Dolayısıyla ben e, kendim olarak bakmalıyım ve bu düşünce dalgalarının içinde e, bunlar geldiği zaman pozitif ya da negatif ben ne yapıyorum? Nasıl baskılamaya çalışıyorum? Baskılamaya çalışıyor muyum? Çalışıyorsam bunu ne yoluyla yapıyorum? Kaçıyor muyum? Panik mi yapıyorum? Oradan oraya mı koşturuyorum? Kendimi temizliğe, ev işlerine mi veriyorum? Kendimi sokağa mı atıyorum? Bir sigara mı yakıyorum? Bir çikolata, bir bisküvi, bir bir şey, bir abur cubur bir şey mi yiyorum? Ya da daha fazla yemek mi söylüyorum? Kola falan mı içiyorum? Uyuyor muyum yatıp? Ya da sabah hiç uyanmak istemiyor muyum? Ya da gece geç mi yatıyorum? Ya da sürekli çalışıyor muyum? Belki de sürekli çalışmak zorunda hissediyorum kendimi ve kendimi sürekli işe veriyorum. Zihnimi meşgul tutmak adına. Ya da telefonla açıp annemle, arkadaşlarımla saatlerce sohbet ediyorum. Belki de sosyal medyada kaydır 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 yapıyorum. Ne yapıyorum? Ben düşünce dalgalarını kontrol etmeye çalışmak için ne yapıyorum? Çünkü yapmamızı istediğim şey bu değil. Çünkü kontrol bizde değil. Yani onları ne kadar kontrol etmeye çalışırsanız çalışın, kontrol edemeyeceksiniz. Yani bu beyhude bir çabadan öteye geçmeyecek hayatınızda. O yüzden yapmanızı istediğimiz şey, yani test etmenizi istediğimiz şey, bunun kontrolü gerçekten bende değilse, Deniz'in söylediği gibi, ve ben bunları baskılamazsam, baskılama çabamı göstermezsem, yani o baskı yöntemini kullanmazsam ne oluyor?
Ne olacak? Haliyle o dalgayı hissetmek zorunda kalacaksınız. Bu kötü bir şey değil. Çünkü hissetme kapasiteniz var. Ve ne olacak? Hissetme kapasitenizi fark edeceksiniz. Hmm, düşündüğümden daha fazla hissetme kapasitem varmış diyeceksiniz. Hissedeceksiniz. Bir sonraki dalgayı da hissedeceksiniz. Bir sonraki dalgayı da hissedeceksiniz. Tıpkı bir müzik gibi olmaya başlayacak artık bunlar. Ya da bir kalp atışı gibi. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Sürekli hissedeceksiniz, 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 hissedeceksiniz. Gelen bütün dalgaları hissedeceksiniz. Tıpkı yüzme deneyimine benzeyecek. İşte bu içsel dünyamız. İçsel dünyamızda kalp atışları biliyorsunuz dümdüz olduğu zaman ölü olmuş oluyoruz. Kalp atışları aşağı yukarı şekilde hareket ettiği zaman belirli bir patern doğrultusunda yaşamış hissediyoruz. Her bastırdığınızda öldürmüş oluyorsunuz kendinizi. Yani o kalp atışları hissedilmiyor. Ölü hissediyorsunuz. Bir ölü balık gibi. Bütün yaşamış olma hissiyat deneyimini baskılamış oluyorsunuz. Sonra onları artık halının altına süpürmüş oluyorsunuz ya da şişelemiş oluyorsunuz ya da bir sonraki o his gelene kadar tekrar bir korku içerisinde o hissi beklemeye başlıyorsunuz içeriden. Bunun farkında olun ya da olmayın. Hislerden korkuyorsunuz. Çünkü düşüncenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu yüzden düşüncenin ne olduğunu bilmediğimiz için histen korkuyoruz. Oysa ki düşüncenin sadece bir enerji geçişi olduğunu, onun içinde yaşadığımızı bilirsek, bunu test ederek görürsek, onu baskılamaya çalışmak yerine onu hissetmeyi, hissedebilme kapasitemizi keşfedersek ondan korkmanıza gerek kalmayacak. Aslında bütün mevzu bu kadar basit. Bunu sadece bir kere ya da beş kere, kişiden kişiye göre değişiyor. Ya da on kere, artık ne kadarına inanacaksanız test etmeniz gerekiyor. Bunu test ettikçe içsel olarak yavaşladığınızı göreceksiniz. Otomatik olarak olacak içsel yavaşlama. Otomatik olarak düşünceleri baskılamaya çalışmayı bıraktığınızda, onları hissetmeye başladığınızda otomatik olarak daha yavaş bir şekilde her birini fark etmeye, her birini hissetmeye, her birinden daha geçirgen olmaya başlayacaksınız. Ve bu bir süre sonra artık otomatik pilota bağlayacak. Yani e, bilinçaltı öğrenme gerçekleşecek. Tıpkı araba sürmeyi öğrenmek gibi. Önce bilerek yapacaksınız, sonra kendiliğinden yapabilmeye başlayacaksınız.
İçsel olarak yavaşlamayı bir de şöyle anlatabilirim size. Baktınız çok hızlı bir zihniniz var. Baskılamaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Ya da ondan kaçmaya ihtiyaç duyuyorsunuz ya da sizi ürkütüyor. Ya da e, hızlandığınızı fark ettiniz. Yaşamınız çok hızlandı. Deli gibi düşünüyorsunuz. Belki bir soruna çözüm arıyor, arıyor zihniniz. Genelde böyle olur. E, ve zihniniz hızlandı. Baktınız, içe döndünüz. Zihnim hızlandı. Okey. Ben içe döneceğim ve zihnimi yavaşlatmaya başlayacağım diyebilirsiniz. İçe dönüp zihninizi gerçekten yavaşlatabilirsiniz. Düşünce akışını e, kontrol etmek değil bu. Düşünce akışı yine devam edecek arka planda. Ama siz o düşüncelere direnmeyi yavaşlatacaksınız aslında. Yani onlar hızlı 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 gelirken ve siz onlardan kaçarken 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 siz duracaksınız. Kaçmayacaksınız. Onlar gelmeye devam edecek. Siz geçirgen olacaksınız. Ve onlar geçmeye devam edecek. Bu şekilde yine zihniniz yavaşlayacak. Metaforik olarak şöyle anlatabilirim. Bir kar küresi hayal edin. Zihnimiz hızlandığında kar küresini ters çeviriyoruz. Bütün karlar yüzeye çıkıyor. Döndürüyoruz. Karlı, karlı bir küre. İçindeki resim gözükmüyor. Ve ne oluyor? Otomatik olarak biz onu durdurduğumuzda, koyduğumuzda yere, bıraktığımızda sallamayı otomatik olarak karlar yere iniyor. Otomatik olarak net bir resim beliriyor. Otomatik olarak netlik geliyor. Hayat da aynı bu şekilde. Zihnimiz de aynı bu şekilde çalışıyor. Düşünce, bilinç, akıl, bütün üç prensip aynı bu şekilde işliyor. Zihnimiz bazen havaya kalkıyor. Biz bunu fark etmiyoruz. Düşünceler çok hızlı biçimde geliyor. Bu paternlerden kaynaklı olabilir, rastgele olabilir, kendiliğinden olabilir. Düşüncenin kontrolü bizde olmadığı için neden olduğunu bilmiyoruz. Çoğu zaman karlar havaya kalkıyor. Yapmamız gereken şey durmak, yavaşlamak. Karlar aşağı iniyor, zihnimiz sakinleşiyor ve otomatik olarak bilgelik geliyor. Yani ne yapmamız gerektiğini net bir şekilde resmi görerek, resim netleştiği için görüp bilebiliyoruz ve yapabiliyoruz. Burada içsel yavaşlamak ve bilgeliği dinlemekti bugünkü konumuz. Dolayısıyla içsel yavaşlamak gördüğünüz gibi bilgeliğinizi duymanıza, netleşmenize, ne yapacağınızı bilmenize sebep olacak.
Bunun için herhangi bir teknik kullandık mı? Hayır. Bunun için herhangi birine ya da bir şeye ihtiyacımız var mı? Hayır. Bunun için e, sigaraya ihtiyacımız var mı? Ya da herhangi bir bağımlılığa? Hayır. Yaşamış hissetmek için herhangi bir uyarana ihtiyacımız var mı? Atıyorum, konsere gittim, çok yaşamış hissettim. Hayır. Yaşamış hissetmenin konsere gitmekle, sigara içmekle, alkol alıp deli gibi eğlenmeye çıkmakla hiçbir bağlantısı yok. Yaşamış hissetmek tamamen içsel bir deneyim. Dışarıyla bir, bir alakası yok. Dışarıyla tek bağlantısı bilgelik. Bilgeliği içeriden net bir şekilde duyuyoruz. Bilgelik atıyorum bize diyor ki dünyayı gez. Dünyayı gezmeye başlıyorum. Bilgeliğim beni oraya yönlendirdiği için, ruhum bunu yapmak istediği için. Çünkü ruhum bunu yaparak kendini gerçekleştirecek, kendini hissedecek, kendi o deneyimlerle beslenecek, bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler görmek istiyor, deneyimlemek istiyor. Bunu yapmak istiyor. Buna ihtiyacı olduğu için değil. Ruhum zaten yaşayan bir varlık. Zaten ölmeyecek olan tek şey ruhum. Ölmeyecek yani, zaten yaşıyor. Onu hiçbir şey öldüremez Allah'tan başka. Dolayısıyla yaşamış hissetmesi için bir ruhun konsere gitmesi, dünyayı gezmesine ihtiyacı yok. O zaten yaşıyor. Onu sadece rahat bırakıp <laughs> yaşamasına izin vermemiz gerekiyor. Tek yapmamız gereken şey bu. Aslında bunu bile yapmamıza gerek yok. Yani bu bir yapma hali değil. Bunu e, sistemi anladıkça ne yaptık aslında burada? Herhangi bir teknik kullanmadık, herhangi bir şey yapmadık, bir uyarana ihtiyacımız yok yaşamak, hissetmek için. Ne yaptık? Sadece sistemin nasıl işlediğini anladık. Yavaş yavaş test etmeye başladık. Daha çok anladık. Anladıkça otomatik olarak bilgeliğimizi dinledik. Bilgeliğimizi dinledikçe ruhumuz açığa çıktı. Ruhumuz açığa çıktıkça ruhumuz zaten yaşayan bir varlık, yaşamaya başladı. Yani onun yaşamını durdurmaya çalışmadık. Eforlu olan kısım burası. Eforlu olan kısım, eforsuz bir ruh varken, eforsuz bir akış varken, eforsuz bir bilgelik, bizi her türlü destekleyen bir yaratıcı varken, bu yarattığı sistemi yöneten birisi varken, bizim her şeyi kontrol etmeye çalışıp, yaşamımızı durdurmaya çalışıp, sistemi anlamayıp cehalet içerisinde yaşamaya devam etmemiz eforlu.
Bir şeyin nasıl işlediğini bilmezsek öyleymiş gibi yaparız. Yani zannettiğimiz gibi yaparız. Aa, herhalde bu böyle çalışıyordur gibi. Ben yurt dışında sekiz sene kaldım Belçika'da. E, oraya bir çaydanlık götürmüştüm. Çaydanlığı gören e, Belçikalı arkadaşlarım bana geliyorlardı, çaydanlığa bakıyorlardı. Bu ne ya falan diyorlardı. Çayı niye buraya koydun? Suyu niye buraya koydun? Ne alaka falan diyorlardı. Bunu niye ocağa koyuyorsun? Bu nasıl bir şey? Nasıl çalışıyor? Ee, çayı demlemeden mesela bu ne falan diyorlardı. Ben de onlara soruyordum. Sence nasıl çalışıyor olabilir? <laughs> Ve akıllarından herhangi bir fikir söylüyorlardı. İşte herhalde şöyledir, herhalde böyledir gibi. Çayı alta koymam gerektiğini söyleyen çok oluyordu mesela. Çayı üste koymam gerektiğini söylediğimde çok şaşırıyorlardı. <laughs> İtalyanların kahveli, kahveyi demlemesi gibi mesela düşünüyorlardı. Dolayısıyla bir şeyin nasıl çalıştığını bilmediğimiz zaman bilmiyoruz ve onunla saçma sapan her şeyi yapabiliriz. Yani çaydanlığı ne bileyim top olarak bile kullanabiliriz yani. <laughs> Ona vurabiliriz, ne bileyim e, süs objesi olarak kullanabiliriz yani. Ama o bir çaydanlık yani onun görevi çay demlemek, Türk çayı demlemek. Dolayısıyla hayatın da sisteminin nasıl çalıştığını bilmediğimiz zaman sanıyoruz ki tekniklere ihtiyacımız var. İşte sanıyoruz ki uyaranlara ihtiyacımız var. Sanıyoruz ki birine ihtiyacımız var. Herhangi birisi, atıyorum bir erkek arkadaş, bir kız arkadaş, bir birisi yani bizim yanımızda olmasını istediğimiz birisi gibi, bir komşu vesaire. Oysa ki tek yapmamız gereken şey bu sistemi anlamak. Hayat anlayışımızı derinleştirmek, yani hayatın nasıl çalıştığını anlayabilmek. Ve bunu zihinsel olarak yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Yani ben burada size zihinsel olarak anlamanız gereken hiçbir şey anlatmıyorum. Ee, beni dinlerken zihniniz duyuyor ve onu kullanıyor olabilirsiniz. Ama aslında beni duyan kişi ruhunuz. Ben ruhunuza anlatıyorum bunu. İçsel olarak beni duyuyorsunuz. İçsel olarak dinliyorsunuz. Test ediyorsunuz. Testiniz sonucunda karar veriyorsunuz. Yani bir öğrenme sürecine girmiş oluyorsunuz. En önemli kısım da zaten bu kısım. Hayat anlayışımızı derinleştirmek çünkü sonsuz bir şey. Çünkü hayat sonsuz. Yaratan sonsuz olduğu için. O yüzden bunun bir sonu yok yani. Ben on dört senedir derinleşiyorum. on dört sene e, biterken hala daha da fazla derinleşiyorum. Ve eminim ölürken dahi hala derinleşmeye devam edeceğim. O son ana kadar, son anda dahi. E, bunun bir sonu yok. Limitsiz dediğimiz şey bu. Eforsuz, limitsiz yaşam bu demek.
Bağımlılıklarımız olduğunda ne oluyor? Bağımlılıklarımız olduğunda sürekli içimizdeki yaşam enerjisini durdurmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü hislerimizi hissetme yetimiz olduğunu bilmediğimiz için, düşünceyi anlamadığımız için, bilinç, akıl prensiplerini bilmediğimiz, anlamadığımız için bu kapasitemizi bilmiyoruz. Bu kapasitemizi bilmediğimiz için bu kapasitemize açılmıyoruz. Son bir örnekle bitireceğim. Ben e, çok uzun süre anne olmadım. Çok uzun sürede evlenmedim. otuz altı yaşımda evlendim. O da artık hayat bir şekilde beni o noktaya getirdiği için, yoksa yine evlenmezdim yani. E, işte kırk yaşımda da doğum yaptım. Ve yine anne oldum ve ben çok uzun süre benden anne olmaz, ben anne olamam, işte anne olmam için şöyle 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 şeyler gerekir. Yani onlar da zaten ben çok hissetmiyorum, olmayacağım diye düşünüyordum. Ben içimdeki anne olma potansiyelini bilmiyordum ve olmadığını düşünüyordum. Şimdi ben bunu bilmiyorsam olmadığını düşünmem ne kadar sağlıklı? Bilmediğim bir şey hakkında bir yorum yapıyorum. Yani aslında keşfedebilirim, değil mi? Ama ne yapıyorum? Bir yorum yapıyorum. Diyorum ki ya, yoktur herhalde. Ben ne zaman ki ya ben bunu bilmiyorum. Ha, belki de vardır. Bir keşfedeyim dediğimde aslında yaşamış hissetmeye başladım. Yani ruhuma izin vermiş oldum. Hani hep anlatıyorlar ya, işte izin ver, izin ver, izin ver vesaire. İşte böyle kendimize izin veriyoruz. Bizi durduran tek şey inandığımız düşünce sistemleri ve hayat anlayışımızın derin olmaması, bilincimizin düşük olması, bilincimizin e, hayat anlayışımızı derinleştirdikçe artacak olması gerçeği. Um, ve bilincimizin tabii ki de ruhumuzu dinledikçe, içimizden geldiği gibi yaşadıkça, içimizden geleni yaptıkça e, yükseleceği gerçeği. O yüzden e, yaşam eforsuz, <laughs> biz olmasak da akan bir e, varlık. Dolayısıyla e, bu eforsuz ve limitsizliğin içerisinde onunla birlikte akmanızı diliyorum. E, sorularınız ve yorumlarınız için yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. E, İnşallah testlere devam edersiniz ve bu süreci güzel bir şekilde geçiririz. Videoları tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Gerekirse bin kere dinleyin. Ee, ve göreceksiniz hayat anlayışınız sadece videoları müzik dinler gibi dinleyerek dahi artacaktır. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.